Vallahi galiba çok acayip bir proje yakaladım. Daha marketing yapılmadı. Marketingini bırak, ben Twitter hesaplarına dahi bulamadım. Belki piyasada vardır. Ama ben bulamadım. Adamlar bununla alakalı paylaşımı da yapmadılar. Bak şimdi çok güzel bir şey söylüyorum size. Hemen Pengus adında bütün TR olan Telegram alan adlarını ve şey nasıl diyeyim size, bütün kullanıcı adlarını almaya çalışın. Pengus'la alakalı. Şimdi göstereceğim. Bak, yakalayabildiğiniz kadar yakalayın. Buradan yolunuzu bulacaksınız. Selamlar güzel insanlar. Daha öncelerinde sizlere belli başlı olaylardan bahsediyordum zaten. Bu konularla alakalı anlatıyordum. Bir proje yakaladım, kıstırdım. Bununla alakalı detayları anlatacağım. Fakat sizlerden ricam, bu projeler bakın gerçekten çok sıkıntılı projeler. Yani şu anlamda sıkıntılı projeler. Bir gem furyası var biliyorsunuz, yani gem yakalama olayları var ve ben mümkün oldukça daha marketingleri yapılmadan, yani pazarlamaları yapılmadan sizlere bunları buluşturmaya çalışıyorum. O yüzden bazı alanları blurlu olarak görebilirsiniz. Bunu bakın üstlerine vurgulayarak söylüyorum. Olayları detaylı bir şekilde anlatacağım. Nasıl marketing yapılmadığının olayını da anlatacağım sizlere. Kaçırmayın videoyu, bak bunu söylüyorum. Şimdi adamlar Pengus diye böyle bir tarikat mı diyeyim, örgüt mü diyeyim, çok acayip bir topluluk arkadaşlar. Bununla alakalı ben zaten şeylerini araştırdım. Twitter üzerinden baktım fakat ben Twitter hesaplarını bulamadım. O yüzden dedim videonun başında sizlere, eğer alabiliyorsanız kullanıcı adlarını mümkün oldukça çekin arkadaşlar. Telegram'dan çekin, Twitter'dan çekin, Instagram'dan çekin veya TikTok'tan çekin. Alabildiğiniz kadar alın, tutun. Çünkü size teklif getireceklerdir. Yani 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar, 500 dolar bilemem ama bunlara siz erken davranın diye uğraşıyorum arkadaşlar. Bunların normalde bir NFT olayları varmış ve bu NFT olaylarını artık bir token'a dönüştüreceklermiş. APE gibi düşünün. APE topluluğu, bir de bunların farklı bir topluluğu olacak. Ama bu NFT'den çok çok farklı bir olayla giriyorlar içeriye. Bununla alakalı bir marketing çalışması için içerik üreticilerden ücret toplamaları başlamış arkadaşlar. Yani fiyat listelerinin hepsini tek tek alıyorlarmış. Türkiye tarafına ne zaman gelir bilmiyorum. İçeride bazı olayları var. Normalde mesela 60 günlük yazıyor ön satış ama sitenin içerisine girdiğinizde 71 günlük, daha bakın yani daha oraları bile tam olarak yapmamış. Şimdi sitemiz bu. Çok basit bir site. Bakın çok basit bir site. Şu an TR'ye ben aldım. Kafa karıştı. Ha, TR almamışım. Çevirmişim. Pardon, özür dilerim. <laughs> Ne var? Almanca, Fransızca, Azeri mi? Rusça, Türkçe aşağı tarafta var. Şu detay çok dikkatimi çekti. Güvenliğiniz için sadece MetaMask kullanın diyor arkadaşlar. Şimdi bu benim ilk defa ön satışlarda gördüğüm olaylardan bir tanesi bu. Yani adam diyor ki burada MetaMask tarafını kullan. Güvenliğin için MetaMask'ı kullan. Ekstra olarak da cüzdanınızı bağladınız. Bunu tıkladınız. Satın aldığınızda öyle sizi bekletmiyor. Direkt olarak tokenları cüzdanınıza gönderiyor. İlk olarak hedefleri 123.500 BNB'ymiş. Şunu hemen hesap makinesi 123.500 çarpı şu an BNB kaç para? 230 de. 28 milyon dolarlık bir olaydan bahsediyorlar arkadaşlar. Ön satıştan bahsediyorlar. Burada 71 gün yazıyor ama orada anlatılan 60 gün büyük ihtimalle marketing başladığında bunu ya 60'a çekecekler ya da daha kısaya çekecekler. Yani tek satış olarak gösteriyorlar. Yani birinci faz, ikinci faz, üçüncü faz, beşinci faz olarak değil. Tek satış olarak bunu tamamen halledeceklermiş arkadaşlar.
Ve şu anki bir BNB'de 2 milyon 380 bin adet alabiliyormuşsunuz. Ortalamada fiyatı 0.001 mi? 3.0 mı? 4.01 de olabilir, 3.01 de olabilir. Böyle bir şeye denk geliyor. Aşağı tarafta biz kimiz diye var. Bak burada da olayları çok kısa ve öz bir şey. Ben böyle sitelere hastayım. Bak bunu söyleyeyim. İşte öteki görüyorum bazen hani bazı işbirlikleri geliyor ya bana. O işbirliklerinde işte 50 tane şey var. Bak adamlar gerçekten çok sade. İşbirliği de değil. Videonun en başında söyledim bunu zaten. Şu olayını anlatacağım. Abla sen ne yaptın be? Şunu bir yenileyelim ya. Bu ne? <laughs> Şimdi bakın Pengus yazdığınızda Twitter'a bu konularla alakalı birçok olay çıkıyor arkadaşlar. Ve bu bir topluluk. Bir Pengus böyle bir anime karakteri gibi düşünün, bir şey gibi düşünün. Bu adamların bir topluluğu var. Ve bu topluluk gizliden gizliden. Mesela örnek vereyim, siz Ape ile alakalı olayları bilmeden, böyle bir topluluğu bilmeden birden harmanlandı. Pepe topluluğu birden harmanlandı. Diğer olaylar birden harmanlandı. Mümkün o, bu ne? Türkçe bak. Türkler de varmış. Pengus. Kızım Allah Allah. Ya Pengus gerçekten çok acayip bir şey. Mümkün oldukça rica ediyorum araştırın bak. Araştırmadan sakın ola sakın paldır küldür girmeyin. MetaMask. Onu da söyleyeyim bak, MetaMask yazıyor burada. Sadece MetaMask kullanın. Trust Wallet, Wallet falan kullanırsanız bir şey olursa ya yani şu an için adamlara ulaşamayız da. Yani ben giderim video çeker bir şey yazarım, adamlara da ulaşamayız, o büyük sıkıntı. Sadece MetaMask kullanın. Söylüyorum. Yine bir şey takılırsa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.